Aslında çok şey yapmaya gerek yok. Yani eğer mucizenin ne demek olduğunu biliyorsak, gerçekten biliyorsak yalnız, onun için mucize beklemeyi, mucize aramaya hiç ama hiç gerek yok yani arkadaşlar. Kendinize bir dönün bakın. Etrafınıza bakın. Çocuğunuza bakın. Evinize bakın. Tabiata bakın. Şöyle bir gökyüzüne bakın. Güneşe bakın. Güle, çiçeğe, böceğe bakın. Hadi onlara bakmıyorsunuz. Hiç mi aynaya bakmıyorsunuz? Aynaya baktığınızda kendinizi görmüyor musunuz? Görüyorsunuz. Peki o gördüğünüz iki göz sizin için bir mucize değil mi? O gözleriniz olmasaydı, o gözlerimiz olmasaydı neyi görebilecektik? Neyin mükemmel olduğunu görecektik? Neyin güzel olduğunu görebilecektik? Onun için mucizeyi beklemeyin. Mucize kendinizsiniz. Gözleriniz bir mucize. Konuşmam bir mucize. Ellerim bir mucize. Yani benim baştan sona yaratılışım bir mucize. O zaman biz hangi mucizeyi bekliyoruz arkadaşlar? Neyin mucizesini bekliyoruz?